Efendim herkese merhaba. Bugün günlerden Ceyda. Ceyda'yı akşamki düğününe hazırlıyoruz. Ceyda'cığım nasılsın? Heyecan var mı?
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz gelmeye başladı şu an.
Yavaş yavaş geliyor diyorsun sağdan sağdan.
Evet. Evet.
Şimdi sana çok güzel bir saç yapacağız.
Hı hı.
Tabii söylemeyeceğiz nasıl bir saç yapacağımızı, sürpriz olsun.
Hı hı.
Çok güzel aksesuar beğenmişsin.
Evet.
Onu da takacağız. Duvarla falan hep beraber bir müthiş bir gelin olacaksın.
Ben size güveniyorum zaten. İnşallah da yine düğünümde sizdeyim.
Tamamdır. Hadi başlayalım o zaman. Evet Ceyda'cığım, son dokunuşlarımızı da yaptık. Nasıl oldu?
Her zamanki gibi çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Ellerinize sağlık. Bayıldım.
Harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın akşamki düğüne?
Hazırım.
Ben saçlarını çok sağlam bir şekilde hazırladım.
Evet.
Halay bile çekebilirsin bu saç.
Bol bol zıplayacağım.
Mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Harika görünüyorsun.